Başka yol bırakmadınız. Yeah. Piçlere bak, çentiklere at, hep bit nefes at, size Türkçe rap al. Sikik, alayına hodri meydan. Geliyorum hepinize top tüfek tank. Siz eşek ama boz küheylan. Herkese geçirdim koptu heylan. Bekledim kimseden yoktu derman. Satın alamadı beni bok bu medya. Artık taktik maktik yok. Bam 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 bam. Taktik maktik yok. Yok. Bam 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 bam. Ama dinle. Bam bam bam. Patron primci, disk sistemci ama değil asla bir dilenci. Hakkını aramanın nesi ayıp amcık? Yoksa sen bunu peri masalı mı sandın? Ha? Ayıp yok burada, ayıp yatakta. Yanlış adamlar, yanlış yerde, yanlış zamanda. Lan! Dal yarrak, benim hala güvendiğim dağlar kar. Bu dişler yanıma kar kalacak. Bu piçler yarın bana ağlarlar. Yapma bana boş sözler.
İç içe kalın.
Gönder, katalog gönder, yine yandı.
Hadi başlıyoruz hemen. Aynen başladık.
Paparos sönmez sözde etmiş beni aforoz götler.
İç içe kal varıyorlar.
Efendi gibi canlı müzik yaptık.
Devam et. Sab verdim. Devam et.
Sikinize takmadınız siz orospuluğa devam biz rap'e.
Devam et. Devam et. Devam et. Mage solda staff'ı.
Hepimiz işimize gücümüze bakmalıyız.
Oynasana. Eko hazır.
Bu orijinali siz çakmasınız.
Bas.
Bilirsiniz anca tweet atmasını.
Yürü.
Hemen birliğe vur solda.
Ya amına koyayım ya.
Oğlum boş yere siz yine danstasınız.
Bu kadar hızlı beklemiyordum.
Bak çaktım çakmağa
Direnişe vur.
Birli birli birli.
patladınız.
Direniş direniş.
Piçlere bak, çentiklere at, hep bit nefes at, size
Devam et sağdaki alfa koş.
Bu ne oğlum?
Türkçe rap al.
Bu ne
Alayına hodri
Ton attı oğlum adamlar.
amına koyayım?
meydan. Geliyorum hepinize top tüfek tank.
Eşit item bu kadar oluyor <laughs> kanka.
Siz eşek ama boz küheylan. Herkese geçirdim koptu heylan.
Program da yoktur bunlarda.
TMC babanı top ederler.
Dur çeksin çeksin bekle.
Çocuğu koydum
Aynen.
Çekmedi tamam.
sezaryen. Taktik maktik yok. Yok. Bam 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 bam.